Merhabalar. Bugün on Şubat iki bin yirmi beş. Ee, Sarıyer Tapu Müdürlüğü çevresinde banka sayısı çok azaldı. Şimdi hangi bankaların bölgede kaldığını etüt edeceğiz beraber. Evet, şu bölgede bir Halkbank görüyoruz. Onun yanında Yapı Kredi vardı. Bakın kapandı ve levhası boş. Halkbank şu an faal. Para sayma açısından Halkbank'ta çalışanlar, e, Ferah Evler Şubesi. Tapuda zaten biraz ileride eczaneden sola dönüyorsunuz. Evet, Halkbank Ferah Evler Şubesi. Sarıyer Tapu yakınlarında özel banka kalmadığını görüyoruz. Halkbank, Ziraat Bankası tamam ama diğer özeller için Yeniköy veya Tarabya'da. Evet, Ziraat Bankası da hemen tapuyu biraz geçince çok yakın o da. Gene Ferah Evler. Ee, evet, başka bir banka şu an için bölgede özel olarak yok. Halkbank, Ziraat Bankası. Ekrem Yörükoğlu, Zekeriyaköy.